Renderforest dot com.
Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bin abone dört bin saat kuralıyla ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Dünyanın en büyük video paylaşım sitesi YouTube, e, biliyorsunuz, takip edenler bilir. Geçtiğimiz yıl Ocak ayında video üreticilerini üzen yeni politikalarını açıklamıştı. Buna göre YouTube bir kanalın e, para kazanma özelliğini kazanabilmesi için en az son bir yılda en az bin abone e, dört bin saatte izlenme şartı getirdi. Tabi bu şartları yirmi Şubat iki bin on sekiz tarihi itibariyle uygulamaya başladı. Bu yeni kurallar yüzünden birçok kanal kapandı. E, para kazanma özellikleri durduruldu. Reklam, reklam ortaklıkları durduruldu. Birçok kanal etkilendi. E, tabi bu en çok küçük kanalları maalesef etkiledi. Bununla ilgili e, neler yapılabilir? dört bin saat izlenme ve bin aboneye nasıl ulaşılır? Bunlarla ilgili ipuçları vereceğim. Dikkatle e, dinlemenizi tavsiye ediyorum. En can alıcı soruya gelecek olursak, bu kuralı aşmak çok mu zor? Elbette ki değil. Kararlı ve düzenli çalışmayla e, bunu geniş bir döneme yaymak gerekir. altı veya on ay gibi bir sürede YouTube reklamlarından para kazanabileceğiniz bir kanalınız olabilir. Tabi bunun için belli e, ölçütleri değerlendirmeniz gerekir. Mesela nasıl yapacaksınız? Sıfır bir kanal mı açacaksınız sıfırdan, yoksa az bütçeyle bir kanal satın alıp, yani şöyle söyleyeyim, YouTube üzerinde binlerce kanal var. O kanallar birçoğu son bir yılda e, bin abone dört bin saati geçemediği için çeşitli nedenlerle onaylanmıyor. Mesela o tarz bir kanalı satın alıp, uygun bir bütçeyle satın alıp siz içeriğini değiştirip kendi özgün içeriklerinizi oraya yükleyebilirsiniz. En azından bin abone dört bin saat gibi bir şartı takılmadan, özellikle abone şartına takılmadan kazanç elde edebileceğiniz noktaya gelebilirsiniz. O yüzden e, ne yapmak gerekiyor? İyice araştırmak gerekiyor. Burada e, şöyle söyleyeyim size. Eğer düşük bütçeli bir kanal satın alırsanız, yani yeterli aboneye sahip, bin ve üzerinde aboneye sahip bir kanal satın al- alırsanız direkt dört bin saate odaklanırsınız.
Bu sayede zaman kazanmış olursunuz. Sonrasında kanalınız, e, haftada, tabi bu video yükleme sıklığını bir önceki YouTuber nasıl olunur, nasıl olunmaz videomda anlatmıştım. Orada direkt YouTube'un verdiği bir cevabı göstermiştim. E, video sıklığına bakmıyoruz diyor YouTube. O yüzden, e, yapılabilecek en iyi şey haftada bir iki video ve güzel video, e, çekip yüklemek olacaktır. Tabi kanalın içeriğine göre değişir. E, eğlence üzerine bir kanal yapıyorsanız orada atacağınız video sayısı biraz daha fazla olması gerekebilir. Çünkü, e, takipçilerin sürekli yeni şeyler görme isteğini göz önünde bulundurursak az sayıda video yükleyen bir kanal mı yoksa aktif bir kanal mı? Tabii ki aktif kanal tercih edeceklerdir. Şöyle diyelim, en az haftada en az bir iki video yükleyerek istikrarlı biç-, bir biçimde izlenmelerimizi artırabiliriz. E, bu sayede YouTube reklamlarını, e, açabilir, ortaklığı sağlayabilir. O şekilde bir kanala sahip olabiliriz. Ya da her şeyi sıfırdan başlamak. Burası en zor kısmı arkadaşlar. En zor kısım her şeye sıfırdan başlamaktır. Yani kanalı tasarlama, içine atacağınız videolar, kanal ismi, birçok soru burada karşınıza çıkacak. Birçok çözmeniz gereken, e, problem demeyeyim de konu olacaktır. İşte kanal logosu, insanların ilgiyle izleyeceği videolar hazırlama, kanal ismi, yani iddialı ve akılda kalıcı olması gerekir tabii bu isim. Ee, birçok şey yapabilmeniz gerekir. Kanalınızı tanış-, tanıtmaya başlamadan önce en az, yani bunu, e, izlediğiniz her videoda, e, bin abone dört bin saat nasıl geçilir videosu, videolarında göreceksiniz. En az on beş yirmi video önceden hazırlamanız sizin açınıza faydalı olacaktır. E, zira bir video ile işe girecek olursanız boşa kürek çekersiniz. Neden? E, videoyu yüklediniz. Bir sonraki video ne zaman çekilecek veya ne zaman yüklenecek belli değil. Onun dışında kanalı kurdunuz. E, belirlediğimiz gibi on beş yirmi video hazırladınız. Peşine bunları nasıl izleteceksiniz? Nasıl tanıtım yapacaksınız? Tabii ki en önemli tavsiyemiz Facebook yardımlaşma gruplarına katılmanızdır. Bu yardımlaşma grupları gerçekten işe yarar. Onu söyleyelim. Ee, bu sayede abone grupları var. Yani takip ederseniz göreceksiniz. Birçok grup bulunmakta. Ee, elli bin, altmış bin, beş bin, yüz bin, e, şey olan, e, takipçisi olan kanallar bulunmakta. Burada insanlar bin abone sınırını aşmak için birbirlerine yardımcı oluyorlar. Siz de bu şekilde birbirinize yardımcı olma vesilesiyle, e, kanalınızı oluşturduktan sonra kanal linkini bu gruplarda paylaşarak hızlı bir şekilde abone sayınızı artırabilirsiniz ki bu aboneler gerçek aboneler.
Yani bir yerden e, bir program sayesinde gelen bot aboneler olmadığı için e, YouTube size buradan gelen aboneleri silmeyecektir. Unutulmamalıdır ki ne kadar çok aboneniz olursa videoların izlenme ihtimali artacak ve önemli bir sorun olan dört bin saat limitini aşmak için de olumlu katkı sağlayacaktır. Tabi dikkat etmek gerekir. Bazı siteler var. O sitelerde ee, işte şöyle söyleyeyim, işte şu kadar kredi yükleyin, yani satın alın veya işte kazanın, birilerinin e, videosunu izleyerek şu kadar kredi yükleyin. Ondan sonra anında işte elli abone veya işte yüz abone geliyor şu kredi karşılığında diye duyarsanız onlardan uzak durmanızı tavsiye ederim. Çünkü aslı astarı yok o arkadaşlar onların ve YouTube zaten e, abone sayınızı, bin abone ulaştığınızda abone sayınızı inceliyor. İçinde eğer bot abone, sahte aboneler varsa direkt siliyor. E, dört bin saat izlenme süresi için de aynı şeyler geçerli. Ama burada dikkat etmek gerekir. YouTube kanalınızla ilgilenin. Bu çok önemli. Ne kadar çok ilgilenirseniz o denli büyüme hızlı olacaktır. Dediğimiz gibi düzenli video atma, işte arama motoru denen, arama motoru optimizasyonu denen S E O kurallarına göre video başlığı, açıklaması, etiketleri hazırlamak, bunlar önemli. Videonuzu en iyi anlatan ve dikkat çeken bir kapak resmi hazırlarsanız insanların ilk ilgilerini çeken, ilk intibalarını güzel bir şekilde videonuza çekebilirsiniz. Onun dışında sosyal medya hesabı oluşturma, yani şöyle söyleyeyim, bir blog sitesi açabilirsiniz. Instagram, Facebook, Twitter hepsinden videolarınızı paylaşırsanız farklı farklı yerlerde insanlar görecektir. Ee, Google'ın normal, yani sizin videonuzla alakalı bir konuyu aradığında orada önerilenlerde çıkma ihtimaliniz de bu sayede artacaktır. E, trend videolar arasında ilgi çeken ve insanların ilgi gösterdiği konuları tespit ederseniz, gündemi takip ederseniz ve taklitçi olmadan tabi, bunun altını özellikle çizmek gerekir. Ee, daha da geliştirerek yeni videolar hazırlarsanız bu sizin kanalınızın popülerliğini artacaktır, artıracaktır. Videonuzun başında ya da sonunda izleyenlerin kanalınıza abone olması noktasında yani küçük e, filigranlar yapabilirsiniz. YouTube zaten buna müsaade ediyor. E, kanalı incelerseniz de göreceksiniz bununla alakalı işlemleri. Ya da e, zaten video yüklerken e, orada video bitiş, başlama bitiş diye bir durum var. Bitiş ekranında, yani bitime doğru hangi saniyede bir sonraki videonun gösterilip gösterilmeyeceği, tanıtımının yapılacağı ve e, abone ol butonu zaten istediğiniz yere koyabiliyorsunuz.
Tabii, e, bir noktaya daha dikkat çekmek gerekirse videolarınıza yapılan yorumları beğenin ve mutlaka cevap yazın. Kanal etkileşimi yüksek olan kanallar arama sonuçlarında daha önde yer alıyor. Yani ilgili konuyla alakalı, e, insanlar baktığında, videoyu izlediğinde geri dönüş olup olmadığına da bakıyorlar. Onun dışında kanalı geliştirmek için reklam verilebilir. İmkanınız varsa Facebook, YouTube ya da diğer sosyal paylaşım sitelerinde düşük bütçeli reklamlar vererek kanalın tanıtımını, e, sağlayabilir. Trafiği bu şekilde artırabilirsiniz. Daha sonrasında başta da demiştik, videoları ilgi çekici hale getirme. Ne bileyim işte, e, güzel bir kamera alıp daha böyle net, e, H D kalitede videolar yayınlama. Onun dışında, e, gündemle alakalı milletin, insanların ilgisini çekecek, e, videolar hazırlama. Yani dolu dolu bir video hazırlama kanalınızın popülerliğini, e, takip edilebilirliğini artıracaktır. Yani ilgi çekici hale getirme önemli. Kamera açıları, ne bileyim ses tonu, e, yani rutin bir ses tonundan ziyade daha böyle heyecanlı, daha böyle canlı ses tonu olabilir. Videoların, şöyle söyleyeyim size, ilk on saniyede izleyici devam edip etmeme noktasında kararını veriyor. Eğer ilk on saniyede eğlenceli vakit geçirebileceğine inanıyorsa veya bir şeyler elde edebileceğini, bir bilgi elde edebileceğine inanıyorsa devam ediyor. Bu yüzden sıkıcı içerik yüklemekten kaçının. Videoların, e, ortalama dakika sürelerini ayarlamak da çok önemli. on on iki dakika arasında videolar çok önemseniyor. YouTube neden? YouTube olaya şöyle bakıyor. Videolar ne kadar uzunsa, atıyorum üçer dakika arayla, böyle bazı videolarda görürsünüz altta, e, bu izlenme süresi ilerlerken karşınıza direkt reklam çıkar. O reklamları da böyle iki üç dakikalık periyotlarla koyuyor. Bu bir videoda dakika ortalaması ne kadar yüksek olursa oraya gelecek reklam da o kadar çok olur. Kazanç elde edebilme ihtimaliniz o kadar artar. O yüzden on on iki dakika süreleri önemli. Daha uzun süreli videolar da çekebilirsiniz. Tabii içeriğe göre değişir. Onun dışında, e, kısa bir hesap yapacak olursak, biri beş dakika, biri on dakikalık iki video. İzleyici iki videoda da yüzde seksen oranında izlese, bu durumda beş dakikalık video ortalama dört dakika, on dakikalık bir videoda sekiz dakika izlenmiş olacak. Yani iki katı. Bu durumda bin kez izlenen video beş dakikalık videodan toplam dört bin dakika, on dakikalık videodan da sekiz bin dakika gibi bir izlenme süreniz olacak. Bu da dört bin saati aşmanız noktasında önemli. Size yardımcı olacak bir gelişmedir.
Arkadaşlar e, kısa kısa anlatmaya çalıştım. E, bu videomda YouTube'un kanallar için uyguladığı bin abone dört bin saat limitini aşmanıza yarayacak ipuçları vermeye çalıştım. Konuyla ilgili soru ve görüşleriniz olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere diyorum. İyi günler.